وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Yani hurmaların, üzümlerin, bunlardan siz müskirat da yaparsınız, güzel rızık da yaparsınız. Bu ayet-i kerime şarap haram kılınmadan önce, ama burada zımni bir tenkit var. Yani müskirat da yaparsınız ama güzel rızık da yaparsınız. Bu ayeti duyunca ashab-ı kiramın bir kısmı içkiyi bırakıyor. İçki haram değil o zaman. Efendim. Yani biliyorsunuz 4 ayet-i kerimeyle alıştıra alıştıra içki haram kılınmıştır. Evet. O da ayrı bir konu. Tabii konu şimdi bu olmayacak. Esas nedir burada? Yani hurma ve üzüme dikkat çekiyor Üstad Hazretleri. Bu ayet nazarı dikkati hurma ve üzüme celbedip der ki, aklı başında bulunanlara, Allah hepimize öyle akıl versin inşallah. Aklı başında bulunanlara bu iki meyvede tevhid için, Allah'a iman için, Allah birdir demek için büyük bir ayet. Ayet zaman zaman mucize manasına kullanılır. Zaman zaman Allah'ı gösteren alamet demektir. Evet, tevhid için, Allah'ın birliğini ispat için büyük bir mucize, bir delil ve bir hüccet vardır bu ayet. Nedir? Evet, bu iki meyve hem gıda. Evet. Bu ayeti de bitirdiğimiz zaman dersi bitireceğiz inşallah. Bu iki meyve nedir? Üzüm ve hurma. Hem gıda ve kut, hem fakihe ve yemiş. Üstad Hazretleri bir taraftan da bize burada geçen kelimelerin manasını söylüyor. Ne dedi? Hem gıda, onun manası kut. Hem fakihe, fakihe yemiş. Hem çok lezzetli taamların menşeileri olmakla beraber, evet, susuz bir kumda ve kuru bir toprakta duran bu ağaçlar o derece bir mucize-i kudret ve bir harikayı hikmettir. O kadar kudretin mucizesi ve harika hikmettir. Ve öyle bir helvalı şeker fabrikası, öyle bir helvalı şeker fabrikası ve ballı bir şurup makinası, Ve o kadar hassas bir mizan, ince ölçülerle ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattırlar ki zerre kadar aklı bulunan bir adam bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Hakikaten insan şu ilimlerle meşgul olan gafilleri için söylüyorum. Yani onlar neden göremiyorlar? Onlar neden bilemiyorlar? Onlar bizden çok daha iyi alıyor adam. İşte üzümün efendim 300 çeşit çekirdeksiz üzümün sadece çeşidi var diyor. İzah ediyor, ediyor, ediyor. Bakıyorsun gafil. Yani hepsini tabiata vermiş, şeye vermiş, iklime vermiş, şuna vermiş, buna vermiş efendim. Cenab-ı Hakk'ın orada hiçbir şey yok haşa. Yani nasıl oluyor bu? Onların çok daha yüksek çapta iman etmeleri lazım. Akla geliyor ama Kur'an diyor ki ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha. Onlar bütün ayetleri, bütün mucizeleri görseler gene iman etmezler. Hidayet farklı bir şey. Dağın başında bir köylü amca o bağına bakıyor, bahçesine bakıyor, ineğine bakıyor. Ya bunları ineğin yapacağı şey değil bu. Toprağın da yapacağı şey değil diyor. O kazanıyor, diğeri kazanmıyor. Yani sadece ilimle, bilgiyle olmuyor. Hidayet ayrı bir şey. Hidayet zaten kaderin içinde saklı, bilemediğimiz, bilemeyeceğimiz, peygambere bile verilmeyen bir hak. Yani sen sevdiklerini hidayete getiremezsin. Allah kimi dilerse onu hidayete erdirir ayeti kerimesi. Ebu Talip hakkında nazil. Peygamberimize kalsa evvela onun iman etmesi lazım. Ama Hazreti Vahşi iman ediyor. Yani bu ayrı bir şey. Hidayet. Yani diyorsun ki işte laboratuvarda adam gözüyle görülüyor her şey. Bakıyorsun o sebeplere bağlıyor, bir şeylere bağlıyor filan. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Onlar bütün ayet. Ama sebebini de söylüyor. Yani gurur ilmileri onları men ediyor. Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak. Haksız yere yeryüzünde böbürlenenler, kibirlenenler var ya, ben onları benim ayetlerimden, mucizelerimi anlamaktan uzaklaştıracağım diyor Cenab-ı Hak. Yani ondan o uzaklaşıyor. Öbür taraftan gariban bir Müslüman elhamdülillah onun imanı, hele biraz da Risale-i Nur okumuşsa kat kat bakıyorsun o birkaç üniversite bitirmiş adamdan daha iyi anlıyor. Kainat kitabını daha güzel okuyor. Evet.
Abi burada örnek verilen şeyler yani arıdır, inektir, biraz önce
Çay gelsin gelsin, onun zararı yok.
hurmadır, üzümdür. Bunlar sanki sebepler perdesinin çok zayıfladığı örnekler gibi geldi bana.
Evet. Geçen bizim çok iyi yani coğrafyayı çok iyi bilen bir arkadaşımız, botanik şeyi de var, bilgisi de var. İyi de bir nur talebesi.
Ya Ali abi dedi, sen bütün bütün dedi sebepleri inkar mı ediyorsun dedi bana böyle, ama güzel bir konu açıldı. Ya dedim inkar etmek ne demek? Şey var. Tabiat var. Sebepler de var. Ama Üstad da diyor ki o tenteneli bir perde olmalı. Çok ince bir şey. Yani o sebepler olmadan bunlar meydana gelmediği doğrudur. Ama o sebeplerle bu kadar harika ve mucize şeylerin yaratılmadığı ayrı bir doğrudur. Orası karıştırıyor insanlar. Yani bir asma kütüğü bilirsiniz. Biz bağlarda büyüdük. Kaplumbağanın sırtı gibi yılık, yılık yamuktur böyle. Ya onun içinden yani şurup akıtsan böyle bir şey olmaz. Yani doğrudan doğruya evet bu iki meyve nedir o? Üzüm ve hurma. Dikkat edin. Hem gıda ve kut, hem fakihe ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeileri olmakla beraber susuz bir kumda ve kuru bir toprakta duran bu ağaçlar o derece bir mucize-i kudret ve bir harika hikmettir ve öyle bir neymiş? Helvalı şeker fabrikası ve ballı bir şurup makinesi ve o kadar hassas bir mizan ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattır ki zerre kadar aklı bulunan bir adam bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Çünkü mesela <clears throat> evet buraya dikkat edelim. Bu gözümüz önünde Üstad Hazretleri Barla'da bunu bir asmanın yanında sayarak, yani Üstad Hazretleri şeyi öyle okuyor. Kainatı öyle okuyor. Bakın gözümüz önünde <clears throat> bir parmak kadar asmanın çıbık yani üzüm çubuğunda 20 salkım var saymış. Ve her salkımda şekerli şurup tulumbacıklarından 100'er tane var. Bu çekirdekli kara üzümmüş bu. Ve her tanenin yüzüne, bu da ne kadar güzel, her tanenin yüzüne incecik ve güzel ve latif ve renkli bir mahfazayı giydirmek. Yani onu biz o mahfazasından beraber yiyoruz. Eğer kabuklu ceviz gibi olsaydı yani üzüm yemek de bir işkence olurdu. Öyle değil. Yıkıyorsun tertemiz mahfazasıyla beraber yiyorsun. Ve nazik ve yumuşak kalbinde kuvve-i hafızası ve programı ve tarihçe-i hayatı hükmünde olan sert kabuklu ceviz içli çekirdekleri koymak Yani çekirdeği de onun fabrikası. Siz süpermarketten şeker aldığınız zaman şeker fabrikasını size vermiyorlar. Cenab-ı Hak veriyor. Al. Yani üzümün fabrikası o. Efendim. Cennet helvası gibi bir tatlıyı, Ab-ı Kevser gibi bir balı yapmak ve bütün zemin yüzünde hadsiz emsalinde aynı dikkat, aynı hikmet, aynı harika sanatı aynı zamanda aynı tarzda yaratmak elbette bedahetle gösterir ki bu işi yapan bütün kainatın Halikıdır. Yalnız Cenab-ı Hak tabi kıta kıta dünyayı ayırmış. Hepsine ayrı hasiyetli meyveler, sebzeler vermiş. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ve fil ardı kıta'un mütecaviratun. Birbirine komşu kıtalar vardır. Orada efendim üzüm bahçeleri, hurma bahçeleri vardır. Yuska bimâin vahid diyor ayette. Tek bir sulan sulanır ama farklı farklı lezzete meyveler gelir. Neden? İnsanlar, şimdi ben biraz kahve meraklısıyım. Yemen'e karşı bir sevgim var. Veya efendim Brezilya'dan mı nereden geliyorsa insan oraya karşı bir şey duyuyor. Yani ya orası olmasa ben kahvesiz kalacağım gibi. İşte üzüm şuradan çıkıyor. Manisa'nın çekirdeksiz üzümü faraza. Efendim dünyaca meşhur. Yani insanlar birbirleriyle daha çok muhabbet etsinler, birbirlerini daha çok sevsinler, daha çok kardeş olsunlar diye her iklime, her kıtaya ayrı ayrı hasiyet vermiş. Cenab-ı Hak vermiş. Evet.
Bir de abi oranın da yetişen meyveler oranın insanlarına göre olduğu da söyleniyor. Yani mesela oradaki insanlar için çok faydalı bir meyve bizim için çok faydalı olmayabiliyor.
Tabii tabii. Ben ilk defa, çok defa gittim de şeye gittiğim zaman Endonezya ve Malezya'ya şaşırdım. Bizimle hiç alakası yok oradaki şeylerin yani. O kadar çok farklı meyveler var ki oraya göre yani. Bizim burada olsa çok güzel de çok fazla tutulmaz. Bizim meyvelerimiz bize göre çok güzel. Yani her iklime göre Cenab-ı Hak şeyi yaratmış. Allah gani gani rahmet eylesin. Abdülkadir Badıllı abi 1960'ın başından beri tanışırım kendisiyle. Rahmeti Rahman'a gitti biliyorsunuz. Manisa'ya geldi 1968-69'da bana dedi ki ya ben Urfa'da çekirdeksiz üzüm yetiştireceğim. Abi olmaz dedim. Her yerin bir şeyi var yani falan. Ya sen niye içiyorsun falan dedi. Gittik Perşembe günü bizim şey oluyor, pazar oluyor. Çekirdeksiz çubuk aldık şeye.
Ondan sonra aldı götürdü, ben şaka yaptım. Dedim abi buradan giderken bir fıçıda su götür. Bir tane de boş fıçı al. Ulan Ali Hoca dedi, ben anladım şimdi boş su şeyini ama boş o da havası dedim. Ya Cenab-ı Hak şimdi biz ne kadar yetiştirirsek şeyin efendim Aydın'ın inciri gibi olmuyor. Bizde de çok güzel incir olur ama o farklı. Neden? Cenab-ı Hak işte seni Aydın'la irtibat kurduruyor. Yaptı Badıllı abi ama çekirdekten yenmedi. Evet. İstanbul'da da bir arkadaş yaptı. Çekirdeksiz üzüm çekirdeğinden yenmiyor. Yani bir sene, iki sene veriyor, ondan sonra sırf çekirdek oluyor. Onu, o hasiyeti Cenab-ı Hak veriyor. O buranın şeyi diyor.
Çekirdeksiz olduğu halde çekirdekliğe dönüyor yani.
Hem nasıl çekirdek? Çekirdekten yenmiyor. Evet, evet. Bir iki sene sonra hemen çekirdek artıyor gidiyor. Neyse. Kusura bakmayın.
Nasıl renkler ve sesler Allah-u Teala her yerde yayıyor. Aynı onun gibi.
Tabi yani Cenab-ı Hak hiç ikisi aynı olan bir şeyi yaratmamış. Bu çiçeklerde, böceklerde, ağaçlarda, insanlarda her şey nasıl şey gibi, el halısı gibi. Bir tane ikinci örneği yok. İkincisi aynı olmuyor.
O turra bir defa vuruluyor bir daha.
Bir daha her şeyi ayrı. Her şeyi ayrı. Onun için Üstad Hazretleri matbaa şeyini veriyor, misalini veriyor daha zor diye. Elle yazmak daha kolay diye onu veriyor. Yani hepsi özel. Evet. Bela kadirine ala en nüsevviye bena Sure-i Kıyame'nin başında. Yani insan zanneder mi ki bu çürümüş gitmiş kemikleri kim yaratacak diye insan itiraz ediyor. Yasin'de de var ama burada farklı bir şey. Cenab-ı Hak diyor hayır hayır. Bela. Biz onun parmak uçlarını da yaratmaya kadiriz. Aynısı yaratılacak. Hiçbir insanın parmak ucunun izi diğerininki gibi değil. Hiç kimsenin. Herkes özel. Her şey özel. Evet. Evet, bu çok hassas mizana ve çok maharetli sanata ve çok hikmetli intizama kör ve serseri ve intizamsız ve şuursuz ve hedefsiz ve istilacı ve karıştırıcı olan kuvvetler ve tabiatlar ve sebepler karışamazlar. Vallahi Üstad Hazretleri onların kalelerini zir-ü zeber ediyor. Bunların yazıldığı zaman var ya, yani ben ilkokuldayken 5. sınıfta bizim bir baş öğretmenimiz vardı.
Sene kaç abi?
Abi 1954 falan olması lazım 5. sınıfta olduğum zaman. Evet. Yani 55'te çıktım.
Geldi, tabii çok yerde de yapılmış da ben bunu bizzat yaşadım. Çocuklar dedi, Allah var diyorlar dedi. Allah varsa şeker isteyin bakalım size verecek mi dedi. Çocuklara böyle isteyin dedi. Aynen böyle yaşadım ben bunu. Çocuklar Allah'ım bana şeker ver ve hocam verme. Demek ki yok dedi. Aynen böyle. Ondan sonra benden isteyin bakalım. İstedi. Cebine bir sürü şeker doldurmuş. İsteyen çocuklara şeker verdi. Yani bak, öyle bir devirde bunları Üstad Hazretleri yazıyor.
Başka bir şey isteseydiniz abi.
Efendim?
Başka bir şey isteseydiniz.
Ya şimdi yani maskara adam öyle gitti de yani.
Hazırlıklı gelmiş yani.
Şimdi yani böyle çok hassas mizana, çok maharetli sanata ve çok hikmetli intizama ne diyor Üstad onlara? Kör, bu körü boşuna söylemiyor. Sıradan bir kör değil bu, birine de söylüyor. Kör ve serseri ve intizamsız ve şuursuz ve hedefsiz ve istilacı ve karıştırıcı olan kuvvetler ve tabiatlar ve sebepler karışamazlar. Yani edebiyatta buna cinas sanatı deniyor ya, kimi de kastettiği ortada ama tabiat elbette kördür, serseridir, nereye gideceği belli, yularsız aslandır su vesaire. Ellerini uzatamazlar. Yalnız nedir bunlar? Sebepler ve tabiat? Mef'uliyette edilgenlik. Allah emrediyor, bir şey oluyor. Ve kabulde ve perdedarlıkta Allah'ın kudretine, ilmine ne yapıyorlar? Perde oluyorlar. Aman perde ince olsun. Tül perde olsun. Esma-i İlahiye'yi seyret. Varlıklara baktığın zaman. Emri Rabbani ile istihdam olunuyor. Kalın perde olurlarsa o zaman hububatı topraktan, meyveyi de Allah korusun ağaçtan bekleriz. Yani imanımız biraz sarsılır. İşte bu üç ayetin işaret ettikleri üç hakikatin tevhide delalet eden, evet, Allah'a iman etmeyi gösteren üç nüktesi gibi hadsiz ef'al-i Rabbaniye'nin hadsiz cilveleri ve tasarrufları ittifakla bir tek vahidi ahad, bir Zat-ı Zülcelal'in vahdetine şehadet ederler. Elhamdülillah. Yani Risale-i Nur'un her bir sayfasını okumak tecdid-i imandır. İman yenilemektir. İmanımızı kazanmamıza Üstad Hazretleri bizim vesile oluyor. Allah üstadımıza bize inşallah şefaat etmesi için dua edelim. Başka ne diyelim? El Fatiha.